Tekrardan enteresan bir günden hepinize merhabalar diyorum. Daha doğrusu günün sonuna geldik. Artık saatlerimiz 18'li civarlarda ben bu yayını yaparken. Ben Sami Tekcan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki de finans ve ekonomi konuşacağız. Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir açıklaması var. Bugün ondan da bahsedeceğiz. Özellikle bugün dolar TL tarafında 7.66'lı seviyelerdeyiz. 7.65 direnç seviyesinin de kırıldığını gördük. Dün söylediğimiz Euro TL mi, dolar TL yatırımcısı mı, yatırım tavsiyesi olmadan hangisi daha karlı çıkabilir, hangisi daha fevri hareketlerle daha agresif yükselişler sunabilir diye konuştuğumuzda açık ve net bir ifade şekliyle dolar TL yatırımcısının Euro TL yatırımcısına nazaran daha fazla para kazanmasını beklediğimizi, daha yüksek volatiliteli hareketlerin gerçekleşmesini beklediğimizi söylemiştik. Bu kanalda birkaç gündür çok da fazla tekrara düşmek istemiyorum ama Euro TL grafikleriyle ilgili konuşurken Euro bölgesinin zaten daha fazla değerli bir Euro istemediğini ısrarla toplantılarında dile getirdiğini ve ben de size bunu ısrarla söylüyorum. Buradaki amacım sizin yatırımlarınızın daha karlı bir şekilde harekete geçmesi. Amacım tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Çünkü insanlara burada ben pozisyon alırken kar da ettirebilirim, zarar da ettirebilirim. Nitekim ben de bu durumları yaşıyorum. Aklımdan geçen, analiz süzgecinden geçirdiğim en mantıklı olan hareketleri sizlerle paylaşıyorum. Tamamı doğru mu geliyor? Hayır. %100 bir başarı var mı? Hiçbir zaman hiçbir yerde yok. Ama en azından hangisi daha mantıklı diye konuştuğumuz zamanlarda gümüş mü, altın mı, euro mu, dolar mı diye çoğunlukla mantıklı olan tarafı seçebiliyoruz. En azından bu da bizim için bir gurur kaynağı. Bugün dolar TL grafiği pozitif olarak 0,65, Euro TL pozitif olarak 0,14. Rakamlar burada bizim yerimize konuşuyor. Euro TL'de ısrar edenler, hayır ben dolar TL grafikleriyle değil Euro TL grafikleriyle önüme devam etmek istiyorum diyenler şu an dolar TL'ye göre zarardalar diyebilirim. Evet, minimal karlar bugün de var ama dolar TL tarafı daha ciddi karlar elde etmiş durumda. Dolar TL bizi şaşırtmaya devam ediyor. Çünkü 7.66 seviyesindeyiz. 7.65'i piyasa çok rahat bir şekilde kırdı diyebiliriz. Perşembe günü bir Merkez Bankası toplantısı var. Bugün bir açıklama, bugün bir yeni bir demeç gelecek mi diye bekledik. Yeni bir şey bulamadık. Perşembe günü bakalım Merkez Bankası neler söyleyecek. Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamada da aşı için insanlıkta çok önemli bir adım olduğunu, insanlık için çok önemli bir adım olduğunu, hangi ülke, hangi millet bulursa bulsun bunu elzem bir şekilde, çok hızlı bir şekilde bütün milletlerle paylaşması gerektiğini duyurdu Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Ayrıca Doğu Akdeniz'le ilgili yapmış olduğu konular da vardı. Konuştuğu konular da vardı. Kusura bakmayın, edit yapamıyorum fazla zamanım olmadığı için. Bununla da alakalı Doğu Akdeniz tarafında hakkımızı yedirmeyeceğimizi, çünkü Yunanistan'ın bu çirkin bir tablosu var, çirkin bir harita paylaşımı var. Neredeyse tamamı %95'i Yunanlılara ait gibi görünen ve %5 gibi bir kısım Türklere, Türkiye'ye ait gibi görünen ki biz bunu asla kabul etmiyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da benzer açıklamaları yaptı. Bu durumlardan dolayı, bu gerginliklerden dolayı borsa tarafında da sıkıntılar yaşamaya devam ediyoruz. Bütün Avrupa ne yazık ki şaşırtmayan bir şekilde Yunanistan'ı desteklemeye devam ediyor. Daha iyi ilişkilerimizin olması lazım, özellikle Avrupa'yla. Benim düşüncem özellikle Avrupa tarafında daha iyi ilişkiler sağlanılması lazım. Artık şu Arap Müslüman kardeşlerimizi bir bırakalım ve son cümlem olsun bu. Artık Avrupalı kardeşlerimizle iyi geçinmeye bakalım. Yeter. Çünkü Arap Müslüman kardeşlerimizle fazlasıyla iyi geçindik artık. Bu seviyeler çok kısa sürede %7 bir pozitif ivmelenmesi var dolar TL'nin. Üzülerek söyleyebilirim ki birkaç gün içerisinde enflasyon açısından bu dolar TL'deki grafik bize yansıyacak. Markette, pazarda yansımaya da devam ediyor. Daha da fazlası gelebilir enflasyon tarafında. Asla burada gidin evinize stokçuluk yapın, tuvalet kağıtlarını doldurun ya da yiyemeyeceğiniz kadar makarna alın demek istemiyorum size. Fakat üzülerek tekrardan bir enflasyon şoku yaşayabiliriz. Çok kısa bir zaman diliminde 7.20'li seviyelerden buraya geldik. Dile kolay 7.20'den 7.66'ya çok çok kısa günler, hatta günlerle ifade edebiliriz bunu. Gerçekten bu seviyelere geldik. 21 Ağustos'ta 7.20'leri görmüş bir dolar TL kuru vardı. Ne yazık ki şu an geldiğimiz nokta 7.70'e doğru bir hareket. Daha sonrasında 8 liraları istemesek de 7.95, 7.95 ve 8 lira seviyesini konuşabiliriz. Aşağı taraftaki destekler artık giderek yukarılara taşınıyor. 7.49, 7.50 seviyesi destek olarak çalışacaktır demiştik. Güçlü bir destek olarak çalışacaktır. Lakin şu anda 7.57, 7.58 seviyelerinin de ne yazık ki destek olarak çalışacağını söyleyebiliriz. Duymayanlar için tekrarlayalım, kaçıranlar için 7.57, 7.58 seviyeleri dolar TL'de destek olarak çalışacaktır. Yatırım tavsiyesi olmadan Euro TL. Euro TL'de çok fazla söylenecek bir şey yok. 9 liranın 9.05'in hızlı bir şekilde geçilemeyeceğini, Euro paritesinin daha da değerlenilmesinin istenilmediğini defalarca vurguladık. Aynı şekilde burada değişen bir şey yok. Burada da trade ediyorsanız bu bilgilere dayanarak trade etmeniz daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Çok fazla yorumlayabileceğim bir enstrüman grubu değil. 8.88 ve 8.79 bantlarında destek bulabilir paritemiz. Brent petrol daha sonrasında altına geçelim ve gümüşü konuşalım. Brent petrol tarafı 41 dolar 78 sent bizim için iyi gidiyor. Türkiye ekonomisi için hala 41 dolarlarda kalması. Umarız bir an önce tekrar 39-38 dolarları görebiliriz ki ummakla da birlikte global ticaretten dolayı ve bu salgının tekrar bu kadar güçlenmesi bütün dünyada az önce Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamayı da paylaştım size aşıyla ilgili. Ciddi anlamda bir bütün siyasilerin, bütün otoritelerin şu anda aşıyı tartıştığı bir ortamdayız ve %100 bir başarı olmadığı için aşı tarafında buna dayanarak Brent petrol tarafının hala pozitif gelişmeler için, yukarı yönlü gelişmeler için çok erken olduğunu düşünüyoruz. Ne zaman olumlu oluruz? Brent petrolde ne zaman forex işlemlerinde long pozisyon alıp arkamıza yaslanıp satın aldığımız petrolün karını yemeye başlayabiliriz? Şu an için çok erken. Öncelikle bir aşının garantilenmesi lazım. Birkaç ülke içerisinde, sadece tek bir ülke değil. En az 3-4 ülkenin garantili bir şekilde evet bu aşı çalışıyor, biz denedik ve memnun kaldık. 3-4 ülke bunu dedikten sonra ciddi gelişmeler yakalandıktan sonrasında Brent petrol tarafında iyi ekmek yiyebiliriz, güzel kazançlar sağlayabiliriz. Şu an için çok da fazla kumar oynamanın bir mantığı yok. Hiçbirimiz Nostradamus değiliz. Çok da fazla kumar oynamanın bir anlamı yok ama illaki pozisyon açacağım, ben Brent petrolü seviyorum diyenler 43 dolar 61 sent direncine dikkat etmeli. Bu dirençten %80 ihtimalle diyebiliriz ki %20 de yüksek bir ihtimal, onu söyleyeyim size. %80 ihtimalle bir short pozisyon satış emirleri gelebilir bu direnç aralığından. 43, 80 ve 44 dolar olarak görebilirsiniz. Dileyenler, daha garantici olanlar 44 dolardan satış emri verip daha garanti bir şekilde oyuna devam edebilirler satış şeklinde. Şimdi gelelim altın tarafına. Altın yatırımcısı pek de mutlu değil. Peki neden? Şimdi dolar TL yükseliyor. Evet, gram altına bu olumlu, dolar TL'nin yükselmesi. Fakat ons altın bütün dünyada titreyişte diyebiliriz. Yani 1882 dolar seviyesi dile kolay test edildi. 1882 önemli bir seviyeydi. 1870'lere çok yaklaştı artık. Tehlikeli bölgelere doğru ilerliyor. Henüz çok tehlikeli mi? Henüz değil. Fakat bunu Burak abimiz de söylüyor. Burak Arslan, takip edenler eminim vardır. Çok sevdiğim, çok saygı duyduğum bir büyüğüm, abim ve hocam aynı zamanda.
Şimdi herkesin altın alın, altın alın, simitçinin, çaycının, gazozcunun, herkesin altın altın dediği bir ortamda bütün dünyadan bahsediyorum. Şu an lütfen Türkiye olarak üstümüze sadece alınmayalım. Bütün dünya altın diye kendini yırttı. Son 2-3 aydır özellikle. Altının grafiği o kadar da sağlıklı görünmüyor son dönemde. Bakın şöyle bir saatlik grafiği aldığımızda son zamanlarda altın tarafında çok da güzel, hoş görüntülerle birlikte değiliz. Yanlışsam düzeltin beni. Fanatikliğin bir lüzumu yok. Fanatik insanı hiçbir yerde sevmem. Hiçbir anlamda sevmem fanatik olan insanları. Yatırım tarafında asla affedilmez zaten fanatiklik. 1925 dolar seviyesi de önemli bir direnç seviyesi. Rakamlarla konuşmamı isteyenler için. Altın tarafında çok şu anda kısa vadede olumlu şeyler konuşamıyoruz. Amerikan doları güçlenmeye devam ediyor. Bunun temel sebebini söyleyeyim. Madem bu videoyu izliyorsunuz, zamanınızı ayırıp beni dinliyorsunuz. Teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen bu arada. Madem bu kadar zaman ayırdınız, dinliyorsunuz beni. Altının bu şekilde bu son zamandaki hareketleri ABD dolarının beklenildiğinin aksine faizlerinin sabit tutulması, ekstra para basılmaması, en kibar tabirle anlatıyorum kolay anlayabilmeniz için. Beklenilen ekstra paralar basılmadı. Uzun lafın kısası bu. Bundan kaynaklı dolarda bir gevşeme yaşanmadı. Tam aksine ABD doları biraz daha güçlenmiş oldu bu haberlerle birlikte. Bildiğiniz gibi bütün dünyada ons altının değerini ABD doları belirliyor. Bundan kaynaklı ABD doları da güçlenmeye başlayınca bütün dünyada altın gevşemeye devam ediyor ve aşağı taraflara doğru göz kırpmaya devam ediyor. 1881'i bir kere denedik. Bir kez daha dener ve aşağılarda 1870'leri test ederim derse o zaman çok olumlu olur mu soru işareti. Ben altında uzun vadeciyim Sami. Ben altını bilirim, altını severim, ben gelenekselci adamım. Bana şunu söyle. 1870'e düşerse ben oradan girim mi? Tabii ki de bütün kapitalinizle, bütün sermayenizle değil. Net konuşalım. 1870 dolarları gördüğünde kapitalinizin, sermayenizin belirli bir bölümü, lütfen 5'te birini, 4'te birini en azından geçmeyin. Nakitteki paranızın, elinizdeki paranın 4'te birinden daha fazlasıyla değil. Alın 1870'ten yatırım tavsiyesi olmadan. Uyarıyorum ama bütün paranızla değil. Daha da aşağı seviyelere inerse, korkutucu bir şey yaşatırsa mesela ne olabilir? 1815 dolar. Oradan da tekrar bir güçlü alım yapıp pozisyonunuzu daha maliyetinizi aşağı seviyelerde tutabilirsiniz. Size verebileceğim en akılcı, mantıklı yorum budur. Ve ben olsam ben de aynısını yaparım zaten.
Lütfen ama lütfen altın tarafında aceleci olmayın. Gümüş tarafı için de aynı şeyler geçerli. Benzer hareketleri var. Bu aralar inanılmaz benzer hareketleri var. Çoğu zaman öyle. Evet biliyorum, çoğu zaman öyle. Ama bu aralar ekstra bir benzerlik var. Altının onsu ve gümüşün onsu arasında 22 dolarlı seviyeleri test edebilme ihtimali olan bir gümüşten bahsediyoruz. 22.80, 22.90 olabilir. Bu 22'li dolarlardan kastım 22.80 ve 22.90 seviyeleri daha doğru seviyeler olacaktır. Buralardan geçmiş zamanlarda RSI al sinyali vermişti ve inanılmaz çalıştı. Yani şu al sinyali ciddi anlamda çalıştı. Kabaca nasıl bir kar bıraktı biliyor musunuz? %15'lik, evet %15 ve üstü kar bırakmıştı zamanında verdiği sinyal. Bu yüzden lütfen ama lütfen aceleci olmayın, sakin kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipçilerimi seviyorum. Umarım hepiniz net bir şekilde anlamışsınızdır. Kafanıza takılan bir şey varsa bana Instagram'dan Tekcan Sami, Instagram'dan da sorabilirsiniz veya yorumlardan da sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.